Hipertansiyon vücutta neler yapıyor e, ve e, kişinin ne gibi risk altında olduğunu söyleyebiliriz eğer hipertansiyon kontrol altına alınmazsa?
Önce hipertansiyonu bir tanımlayalım isterseniz. Tansiyon ilacı almayan bir erişkinde ölçülen kan basıncının yüz kırka doksan milimetre civa ve üzerinde olması hipertansiyondur. Hipertansiyon tedavi edilmez ve kontrol altına alınmazsa pek organ, vücutta pek çok organda, bu arada başta kalpte, beyinde, böbreklerde, damarlarda ve gözde harabiyet oluşur. Sonuçta kalp krizi, kalp yetmezliği, böbrek yetmezliği, felç gibi nedenlerle kişilerin ölümüne neden olur veya yine gözde bıraktığı hasarlar nedeniyle sakatlığına neden olur. Ve organlarda oluşan bu harabiyet eğer tansiyonunuz ne kadar yüksekse o kadar fazladır ve o kadar hızlı oluşur. Dünya Sağlık Örgütü'nün verilerine göre erken yaşta en çok ölüme neden olan risk faktörü hipertansiyondur. O nedenle de mutlaka kontrol altına alınması ve tedavi edilmesi gereklidir.
Evet.